Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün böyle bahçemdeki nanelerimi biçip kurutacağım arkadaşlar. Böyle benim saksılarda da nanelerim var. Bahçede var. Bahçedekileri de hepsini biçeceğim. Şöyle nanelerimden biçmeye başlayayım. Şöyle dibe yakın şekilde biçiyorum nanelerimi. Şu an tam görünüyor mu bilmiyorum ama <laughs> arkadaşlar. Şöyle hepsini biçeyim ben. Çok güzel oluyor ev yapımı, böyle evde kendimiz yaptığımızda kuru nanemiz mis gibi. Hazır alınanlardansa kendimiz yapmak daha iyi oluyor. Şuradakileri de biçelim. Şimdi onları sulayacağım ama önce bir biçeyim. Daha sonra sularım nanelerimi. Bayağı da büyüdüler. Büyümelerini bekliyordum. Şöyle burayı biçtik. Şu tarafı da yine biçeyim. Buradakileri de şöyle biçeyim bakalım. Bayağı da çıkacak gibi duruyor. İnşallah Allah bereketini versin. Şurada biraz kaldı. Onları da alayım. Şu otu da çekeyim. Böyle burası bitti. Şuradakileri de biçeceğim. Diğerlerini de biçeceğim. Nanelerimi biçtim. Saksıdakileri suladım. Bahçedekileri de biçtim ama onları sulamadım arkadaşlar. Çünkü çok güzel yağmur yağdı. O yüzden sulamadım. Otunu da şöyle yoldum biraz. Şöyle etrafını otunu. Biraz sizlere çiçeklerimi de göstermek istiyorum. Bunlar avokadolarım. Avokado ağaçlarımı da göstereyim. Bunlar yeni çetil. Bu sene ektim bunları. Şu eski, bu yeni. Burada da çok güzel açmış çiçeğim arkadaşlar. Onu da sizlere göstermek istedim. Sardunyam, beyaz sardunya. Şöyle biraz hızlı geçeceğim. Çok fazla şey yapmayacağım, detaya girmeyeceğim. Burada da küçük halılarımı yıkamıştım. Onlar kuruyor. Şöyle bu tarafta çiçeklerim. Bu açtı, soldu.
Burada da yine yaprak güzelim. Burada da farklı bir türü var arkadaşlar yaprak güzelinin. Burada da yine sardunyam var. Yaprak güzeli. Yine bunu da diğerinden çoğalttım. O da farklı bir tür. Burada da böyle çiçeklerim. Burada menekşem var. Bunlar yeni, <laughs> sizlere göstermek istedim. Yeni olan çiçeklerimde. Şimdi bahçeye geçelim. Bahçede de yine sardunyalarım var. Burada da mevsimlik çiçeğim haseki çiçeği. Mor mor açtı o. Burada da yine böyle menekşem var. Menekşelerimin bazıları kuruyor arkadaşlar. Bazıları canlı duruyor. Bu yağmur pek iyi gelmedi onlara. Biraz <laughs> örselendiler. Bunlar da mevsimlik çiçeklerim. Bakın burada tohumları oldu hasekilerin. Bu tohumları alıp seneye çoğaltabiliyoruz. Ben geçen yıl almadım ama bu sene tekrardan çıktı hasekim. Tohumdan düşmüş. Şuradakileri de göstereyim. Bu da küçücük boyuyla böyle açmış. Burada da sarı açan çiçeğim var. Burada da yine sarı mevsimlik çiçeğim var. Burada da diğer çiçeklerimi göstereyim arkadaşlar. Onlar da çok güzel geliştiler, canlandılar. Şimdi benim çiçeklerimin <laughs> canlanma zamanı diyeyim arkadaşlar. Yan taraftan hava ve güneş almıyordu. Yandaki fırın yıkılınca biraz böyle hava ve güneş gelmeye başladı. Çiçeklerim de çok güzel oldular. Bakın böyle çok net gözüküyor. Çok canlı görünüyorlar. Bunlar da çok güzel açtılar. Böyle telgraf çiçeklerim bunlar. Şuradaki de renkli böyle telgraf. <clears throat> Yeni suladım onları da böyle. Yine buradan devam edelim arkadaşlar. Biraz hızlı geçiyorum. Zaten biliyorsunuz buradakileri. Bu sadece bunu görmemiş olabilirsiniz. Burada da menekşem var. Bunu da annemden getirdim. Burada da reyhanım var. Bunlar aloe veralarım. Burada da benim begonyam. Çilli begonyam. Burada da yine farklı bir türü var çilli begonyanın. Tabi bu da begonya, pembe pembe açan farklı farklı tür bunlar. Şöyle genel olarak göstereyim arkadaşlar. Biraz da uzaktan gösterelim. Şimdi bir de bu yeni arkadaşlar. Bunu görmemiş olabilirsiniz. Onu çekeyim. Pencerede arkadaşlar bu da. Çok güzel görünüyor. Çok beğendim ben bu çiçeği. Burada da benim dikenler tacı çiçeklerim var arkadaşlar. Şöyle onları da sizlere göstereyim. Bu tür nasılsa arkadaşlar, bu biraz daha iyi gelişti. Ötekiler daha küçük, böyle yavaş yavaş büyüyorlar. Herhalde farklı tür bunlar zannedersem. İlk defa dikenler tacı büyütüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacaklar. İnşallah güzel olur.
Biçtiğim naneleri de buraya koydum. Bunları yıkayacağım. Kurumasını sağlayacağım. Daha sonra ayıklayacağım arkadaşlar. Şöyle bu kısmın güzelliğini de geriden sizlere paylaşmak istedim. Naneleri yıkadım arkadaşlar. Şöyle bir süzeyin içerisine bıraktım onları. Biraz süzülsünler. Daha sonra sofranın arasına alacağım. İyice kurusun. Daha sonra ayıklayacağım. Nanelerimizi yaprak yaprak yapıyoruz böyle. Şöyle dallarını ayıklıyoruz. Bu kısımlarını. Burada da annem ayıklıyor. Nanelerimizi ayıkladık. Böyle sofra bezinin üzerine koyduk. Böyle biraz neminin gitmesini sağlıyoruz. Daha sonra güneşlendireceğiz. Nanemiz 2 gün boyunca gölgede bekledi. Bu şekilde biraz çıtırdadı. Biraz da güneş görmesi gerekiyor. Güneşte de çıtırdadıktan sonra ovalayacağız ve o şekilde nanemiz hazır olacak. Arkadaşlar bu arada pazardan mısır almıştık. Mısır haşladık. Çay demledik. Çayın yanında da Hatay'ın meşhur bayram kömbesi var arkadaşlar. Bayram kömbesini merak edenler için de kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Nanemiz güneşte kurudu, çıtırdadı. Böyle çöplerini ayıklamak için bu şekilde süzekten eliyoruz.
Evet. Geçir.
Geçirdik. Bu şekilde burası toz halinde alt kısmı.
Evet.
Burada da çöpleri.
Kullanacak şey.
Evet, alt tarafı tam kullanacak şekil oldu. Artık torbaya doldurabiliriz buzdolabı poşetlerimize.
Evet.
Buzdolabı poşetimize dolduruyoruz. İsterseniz cam kavanozlara da doldurup o şekilde de muhafaza edebilirsiniz.
Evet.
Bir yıl bu şekilde kullanıyoruz. Daha kalırsa ikinci yılda kullanabiliyoruz. Hiçbir şey olmuyor nanemize. Çöpü mü kalmış?
Yok ne böyle.
Yani toz kaçmış içine. Dışarıda kuruyor. Bu şekilde dolduralım. Nanemizi bu şekilde doldurduk. Şöyle çok az kaldı. Onu da dolduruyoruz. Bu şekilde yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın. Nanemiz de böyle bir poşet çıktı arkadaşlar.